Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Granny videosu çekiyorum. İşte başını gördük. Yanımda Seyfi var.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Tek Grandpa mı Granny mi oynasak? Grandpa tek oynayak. Bak burada da A C hmm, normal de var. Ben kolay oynuyorum. Zor oynasam ölürüm.
Şunu çıkar var.
Hmm, hmm, oyna. Oyna.
İnşallah arkadaşlar helikopterden kaçmaya çalışacağız.
Helikopterin zor ya. Neyden kaçak ki?
Bottan kaçmıştık. Helikopterden kaçmıştık. Kapıdan da kaçtık. Arkadaşlar neyden kaçsak?
Yorumlara yazın. Bir dahaki videoya çekerim. Evet arkadaşlar başladım. Ama buraya açılma şey lazımdı da. O niye lazım sadece?
Nereye gidiyorsun oğlum? Bak benim taktiğim var. Bari şurayı aç. Şurayı aç.
Gelirler mi bunu açsam?
Aç kaç hemen.
Niye?
O zaman Grandpa buraya gelecek.
Şurada durayım. Değil mi?
Hı hı. Burada görür.
Yemin et.
Valla.
Şuraya geçeyim o zaman.
Burada da görür. Şöyle dur. Şuradan kapıya doğru bak. Grandpa geldiğinde dimdirek yukarı basıyorsun Barış.
Aman görmedi. Arkadaşlar vallahi ben bir kere aha çıkıyor. Bak sopası gözüküyor. Ben bir kere bir oynadım, yemin ederim çok korkunç. Tam yaklaşmıştı ki yemin ederim öldürdü beni. Yaşlı dede.
Yaşlı dedi Grandpa.
Grandpa değil göt veren. Çok korkunç ya bu ibne.
Yukarı bas.
Şuna bakayım de. Yok bakacağım. Şuna bakayım.
Silah yok. Şimdi neyden kaçıyoruz?
Ne bileyim hangisinden kaçarsak. Niye hiçbir... Ama bu ne lan?
Benzin.
Ya ne yapacağım ya?
Hem bota yarıyor hem helikoptere.
Onlar ben sanki gidiyorum.
Hiçbir şey yok. Allah Allah Allah. Helikopterden kaçalım mı?
Hadi lan.
Anahtar var.
Hadi lan kaçalım. Niye açılmıyor? Niye açılmıyor?
Gir.
Nasıl gireyim?
Çık buradan ya da.
Aa. Bu anahtar mı helikopterin?
Hı hı. Helikopterin anahtarı.
Nasıl gideceğim nereden? Dur buradan geçeyim.
Hayır hayır şuradan çık.
Yok ya.
Hey Barış buradan gelirse.
Gelsin. Duymuyor ki sesini bu.
Oğlum şurada daha yakın Barış.
Ölürsem videoyu bitiririm.
Hayır. Helikopterden kaçıyoruz oğlum. Beşinci günde eziyet günü var.
Doğru lan. Eziyet günü yapayım mı arkadaşlar size?
Yok gerekmez ya. Biz kaçmaya uğraşalım.
Bence eziyet günü yapayım. İlk, e, ilk videom eziyet günü olsun. İkinci videom helikopterden. Ha, kaçtım hatta bir iki kere. Ama bu sefer de
Gel Grandpa.
bu sefer de size göstereyim eziyet günü nasılmış. Şöyle durayım. Her yerden gelebilir. Bu bu mal mal vallahi her yerden gelebilir.
Şuradan git.
Gel gel küçük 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 gel.
Şuraya gir. Şuradan git. Şuraya git.
Dur dur dur.
Bebeği patlat. Bebeği öldür.
Yok yok şuna bakayım da. Aha geliyor. Gelsin arkadaşlar. İlk bir eziyet günü yaptıralım size.
Bak bebeği öldür.
Bakalım.
Sen nasıl olsa o gelecek.
Yok yok ben onu bulacağım. Şuradan çıkacak kesin. I see you derse gördü bizi. Kameralardan izliyor. Kamera yok.
Var var.
Ama burada yok.
Var burada.
Ha nerede? Ananı. Spawn görmedi. Ben öldürsün diye bekliyorum. Eziyet günü size. Resmen tokat vuruyor gibi lan.
Aynen arkadaşlar. Aynı tokat vuruyor.
Çak çık.
<laughs> İlk bir kere öldürseydik Grandpa'yı.
Bir kere öldürürüm lan pompalıyla. Ama bir de tam ona uğraş buna uğraş. İlk bir eziyet günü, ikinci video yazın yorumlara.
Yukarı çık.
Yorumlara yazın hangi neyle kaçalım diye. Bu eziyet günü mesela.
Nasıl eziyet ediyor? Bu sefer neyle eziyet edecek ona bakacağız.
Bakalım Grandpa yok.
Grandpa'cığım. I see you. Aman tokat mı vuruyorsun? Ne örüyorsun?
Tersiyle koysan oğlum.
<laughs>
Suratımıza girsin.
Yemin ederim tersiyle bir koysam. İstemiyorum Twitter. İstemiyorum. Dur lan bakayım bir. Bana ne Twitter? Reklamalar geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü gün beşinci güne kadar gideceğiz. Bakalım ön eziyet günü neymiş. Tek Grandpa mı yapacak, Granny yapacak.
İnşallah. Güzel bir şeydir.
Beşinci, beşinci videomuzda neyle kaçalım onu söyleyin. Bak bot var. Botla kaçalım. Sonra kapı var. Helikopter var. Başka ne var?
Hiç uğraşma Barış, en aşağı kata git.
Ne? Bunu ölüyor mu? Ölmüyormuş. Bu açılıyor mu lan?
En aşağı kata git. Buraya seni atıyorlar.
Bu neydi? E, ölmek istiyorum ben. Bunları. Aha! Ananı avradını.
Kaç kaç çocuk kaç.
Şerefsiz ya.
Piç seni öldüreceğim piç.
Bekle. İkinci videomuzda göreceğiz seni bakalım. Beşinci günde bunu bir kere öldürelim, sonra gidip yatağına uzanalım.
Ay uzanamıyorum. Anca bekliyorum.
Otururum ben oraya. Geldi mi? Hayırdır kardeş derim. Bakalım oturunca vurabiliyor muymuş?
Vuruyor.
Yatağın altına. Çık yatağın altına gir çık.
Bak. Grandpa'yı buraya çağır. Bak şu odaya gir.
Nasıl çağıracağım?
Şu odaya gir.
Buna.
Hı?
Ben çağırsın.
Şuraya aç. Şu kapının orada dur. Kapının orada. Ölmek mi istiyorsun?
Gir yatağa. Evet.
Tamam o zaman çık buradan.
Hayırdır baba.
Geliyor geliyor.
Ey diyor ha. Ananı tut lan.
Oğlum her türlü. Tamam.
Aha eziyet günü arkadaşlar.
Öleceğim mi yoksa silah mı olacağım?
Ge- geçelim reklamları. Beşinci gün eziyet günü.
Ölüyoruz mu ölmüyoruz mu?
Bir dahaki yorumlara yazın. Ee, hangi botla mı, e, şey helikopterle mi yoksa şeyden mi? Kapıdan mı kaçalım? Bir de
Bir daha çağır. Ölüyor mu ölmüyor mu şimdi Barış burada?
ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum da. Ben bu spy'ı burada bekleyeyim.
Bence git silah bul.
Dur dur. Şey adını unuttum arkadaşlar.
Kaç kaç.
Tuttu lan.
Ananı avradı.
Nasıl tuttu lan o delikten o? Yazın.
Eziyet günü arkadaşlar.
Kaç yaz bakalım arkadaşlar kaçıncı gün, güne kadar öleceğiz. Bu ne lan? Yani Granny yoktu.
Ana. Öldürecek bizi. Eziyet günü bize örümceği yedirdiler.
Eşşoğlu eşek. Şimdi Grandpa sen gör.
Evet arkadaşlar, videomuz bitti. İkinci videoda yazın. Kaçıncı güne kadar öleceğiz? Bir mi? Birin, hiç ölmeden mi kazanacağız? İkinci güne kadar mı? Üçüncü güne kadar mı? Yoksa hepsini ölüp eziyet günü mü yapacağız? Bir de hangi şeyden kaçalım? Kapıdan mı? Bot mu? Yoksa helikopterden mi kaçalım? Oldu mu arkadaşlar? Hadi görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olun. Videomu beğenin. Beğenmeyenin hiçbir zaman mutlu olmasın.